İnşallah bugün gençlerimizin dikkat etmediği, bazen bizim de dikkat etmediğimiz konulardan bir tanesi de anne hakkı ödenir mi? Aslında annenin kelime manasını bilebilmemiz için Rabbimizin Esmaül Husna'sındaki isimlerden bir tanesi de Rahim kelimesidir. Rahim kelimesi ahiret ile alakalıdır. Bir de merhamet eden, şefkat gösterendir. Annenin gerçek kelime manasını, anlamını anlayabilmemiz için de anne karşılıksız sevgi, şefkat gösteren demektir. Ama şu yaşadığımız toplumda, şu yaşamış olduğumuz zaman ve zeminde ne yazık ki bugün Müslüman ailelerin en büyük imtihanı çocuklarıyla, gençleriyledir. Gençler genelde evde babaya söz söylemekten korkarlar, çekinirler. Ama anneye gelince hiçbir çekince yoktur. Yani durdurmak mümkün değil. Çoğu gence görüyoruz, şahit oluyoruz. Çoğu genç anne babasına küfrediyor. Çoğu genç annesiyle alay ediyor, küçük düşürüyor. Annesini hiç takmıyor bile. Hatta bazıları annesini dövmeye kalkıyor. O duruma geldik yani. Halbuki Rabbimiz Lokman Suresi 14 ve 15. ayetlerinde buyuruyor ki biz insana, anne babasına iyilik yapmasını emrettik. Annesi nice sıkıntılara katlanarak karnında taşımıştır. Sütten kesilmesi 2 sene içindedir. Onlarla, anne babanızla dünya hayatında iyi geçinin. Mutlak dönüşünüz banadır. Ben de yaptıklarınızı haber verir, hesabını sorarım. Yani Rabbimiz buyuruyor ki sen kendi başına öyle dünyaya gelip de kendi başına büyüyüp de şöyle böyle oldun demiyor. Annen nice sıkıntılara katlanacak, uyumayacak. Sen hasta olunca başında bekleyecek. Yemeğin yemesi için kendinden fedakarlık yapacak. Ama bugün karşılığı alay, küfür, hakaret. Bir de dövmeye kalkmak ne yazık ki.
Bir başka ayette Rabbimiz buyuruyor ki İsra suresi 23. ayetinde eğer anne baban yanında yaşlanırsa veya her ikisinden biri anne veya baban yanında yaşlanırsa, muhtaç olurlarsa onlara hizmet et, sakın öf bile deme. Ama bugün Müslüman kardeşlerimiz, gençlerimiz ne helala, ne harama, ne şüpheliye dikkat etmediği için, bir de bu hükmü bilmediği için anneye neler neler söyleniyor ne yazık ki. Hz. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bir gün Kabe'ye gidiyor. Kabe'de bir Yemenli gencin sırtına büyük bir sepet alıp Kabe'de tavaf ettiğine şahit oluyor. Ve tavaf ederken o gencin söylediği beyitlerden biri de şudur. Ben annemin sakin devesiyim. Annemin devesi kaçsa bile ben anneme hizmet etmeye devam ederim diyor. Tavafını yapıyor. Tavafını bitirince o Yemenli genç Hazreti Abdullah İbni Ömer'i görüyor. Hazreti Abdullah İbni Ömer'i görünce koşup yanına geliyor. Hazreti Abdullah İbni Ömer'e radıyallahu anh, Abdullah İbni Ömer Hazreti Ömer'in oğludur. Diyor ki, ey emir el müminin Ömer'in oğlu Abdullah, acaba annemin hakkını ödeyebildim mi? Sırtımda taşıyıp tavaf ettirdim. Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şu cevabı verecek. Annen seni doğururken çekmiş olduğu doğum sancılarından bir sancının hakkını bile veremedi. Bir sancının hakkını veremeyen genç, düşünebiliyor musunuz? Bugün annesiyle alay ediyor, annesine hakaret ediyor, annesini itibarını, izzetini, şerefini ayaklar altına alıyor, bir de annesini hizmetkar olarak görüyor. Yine böyle bir genç annesini tavaf ettiriyor. Annesini tavaf ettirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben annemin hakkını ödeyebildim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuracak. Annen seni karşında, karnında taşırken almış olduğu bir nefesin dahi hakkını veremedi. Ödeyemedi. Bu kadar ağır bir şey. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasının oğlu, tercümanul Kur'an olan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Bir gün şöyle diyecek. Eğer anne babanız evinize gelirse, anne babası eve geldiği için sevinç duyan, sevinen, koşarak kapıyı açan, hoş geldiniz anneciğim, babacığım diyerek, taltif ederek evin içine girmesini sağlayan insana Allah o anda eğer ikisi yaşıyorsa iki cennetin kapısını açar. Eğer annesi veya babası yaşıyorsa tek cennetin kapısını açar diyecek. Ondan sonra talebelerinden biri de Hazreti Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'a annesi babası ona haksızlık etse de mi böyle diye soracak. Hazreti Abdullah İbni Abbas da annesi babası ne kadar haksızlık etse bile, kötülük etse bile eğer o genç annesine babasına hizmet ediyorsa Allah ona cennet kapısını bahşeder. Allah ona cennet kapısını bahşeder. Şimdi anne hakkı bu kadar ağırken neden bizim gençlerimiz, şimdi gençler diyorum da gençlerden daha farklı insanlar da var. Şunu asla unutmayın. Allah'ın öfkesi annenin öfkesi üzerinedir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın azabı, Allah'ın öfkesi annesinin öfkesi üzerinedir. Allah'ın rızası da annenin rızası üzerinedir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Hatta makbul olan üç duadan birisi de mazlumun duasıdır diyor. Eğer annenizin gözünü yaşını akıttıysanız, eğer annenizi üzdüyseniz, eğer annenize size beddua ettiyse Allah bedduayı babaya, duayı anneye vermiştir. Ama makbul olan dualardan biri de mazlumun duasıdır. Eğer annenin bir gözü yaşı aktıysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Annenin yapmış olduğu o dua sema perdesini yırtar, anında Allah'a ulaşır. Yani bugün annesine babasına yaptığını kendine kar zanneden hiçbir şeyi kar değil ancak zarardadır. Çünkü Rabbimiz İbrahim suresi 40. 47. ayetinde buyuruyor ki İnsanoğlunun yaptığı şeyleri, hiçbir şeyi yaptığı kötülüğü Allah yanına bırakmaz. Anneye hakaret. Anne bir nimettir. Nimetin imtihan ile gelir. İmtihanın hesabı ağırdır. Anne Allah'ın emanetidir. Emanetin ise azabı şiddetlidir. Yani buradan en önemli hükümlere göre mesaj, annenin hakkını hiçbir evlat ödeyemez.